Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu yayında ben kimse yok ama ben paylaşacağım bu yayını. Paylaştığım zaman görürsünüz. Ben bu yayında şeye de değinmek istiyorum. Bu abonelikten çıkanlar önce bir kere abone oluyorlar. Ondan sonra biz geri dönüş yaptığımızda birkaç gün sonra geri çıkıyorlar. Biz de onları fark etmiyoruz. Hani belli olmuyor kimin abonelikten çıktığı. Ve böyle yaparak abonelerini çoğaltıyorlar. Sonradan da saatlerini doldurduklarında bizim sayemizde para kazanacaklar. Onu aldattıkları kişiler. Yani öyle yaparak bizleri de aldatmış oluyorsunuz. Farkında mısınız? Ondan sonra para kazanmaya başladıktan sonra saatlerinizi doldurdunuz ve biz de size aboneyiz ya. Sizin abonelikten çıktığınızı bilmeyerek belki de videolarınıza yorum yaparız, beğeniriz. Bizim sayemizde para kazanacaksınız. Ve o kazandığınız para helal mi haram mı olacak? Haram olacak tabii ki. İnsanları aldatarak, yalan söyleyerek. Yani yalan söylemek şöyle. Diyor ki ben sana abone oldum, sen bana geri dönüş yapar mısın? Ya da biz abone olduğumuzda tamam ben dönüş yaptım deyip de 2 gün sonra çıkıyorsunuz. Tabii haberimiz yok bizim kimin çıktığından. Tabii haberimiz olsa, belli olsa biz de çıkartırız takipten çıkanları. Öyle olmadığı için, bizim haberimiz olmadığı için siz de bizim sayemizde para kazanmış oluyorsunuz. Ve bu kazandığınız para helal olmuyor, kul hakkına giriyor. Yani kul hakkı deyince her şey içine giriyor da dikkat etmemiz lazım her konuda. Ama siz bir niyetiniz bu kanal açarak para kazanmaksa yani iyi yapmıyorsunuz. Kul hakkına giriyorsunuz böyle yaparak. Ben buna değinmek istedim. Yani kul hakkı dediğimizde içine her şey giriyor da çok dikkat etmemiz lazım. Cenab-ı Allah ne diyor? Bana kul hakkıyla gelmeyin. En zor, ödenmesi zor olan şey kul hakkı. Yani her şey giriyor bunun içine. Buna dikkat etmek lazım. Yaptıklarımıza, helalinden kazanmak lazım.
Haram katma aşa, haram beladır başa, helal kazan az olsun, otur ye paşa paşa demişler. Evet böyle arkadaşlar. Bakın şu ana kadar da kimse gelmedi yayına. Zaten kimse gelmiyor da bilmiyorum paylaşmadığım için mi yayınları. Bir tane bunu paylaşmak istiyorum da buna değinmek istedim. Bakalım nasıl olacak. Beğenip yorum yaparsanız belki keşfetimde açılır belki. İnşallah. Tabii abonelikten çıkanlar da dikkat etsinler, çıkmasınlar. İnsanları aldatmasınlar. Bizi aldatan bizden değildir. Evet böyle arkadaşlar. Şu ana kadar yine kimse gelmedi. 5 dakikada olsun ve kapatayım ben artık. İnşallah paylaşabilirsem bunu. Yorumlarınızı beğenin. Bu konudaki yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar.